O kimine göre yerli Herkül, kimine göre Seyit Onbaşı. Adı Ramazan Çepni ama çevresindekiler kendisine kısaca Rambo diyor. Şimdi
O güzel mi? Oraya koy bakayım. Boşu burası kamerası ya. Bakasana bir şey bakasana. Bir şey ben dedim ben benim. Neydi? Neydi?
Konuşma.
Bakacağım. Ha pardon. Ne diyorum sakın şey konuştu beni. Cumhurbaşkanı benim selam ederim.
Çepni 203 kilo olarak az önce tartmış olduğumuz kütüğü 50 metre mesafede taşıyarak bunu sosyal medyada paylaştı. Bugün bizi kırmayarak aynı kütüğü tekrar sırtlandı.
İkra gel.
Seviyorum onu. Kabul alıyorum.
Bir gel buraya bir de şu tüpüm var ama.
La ilahe Muhammed Resulullah ya.
Alabilirsin. Ha buna kaç tane boş şeyle mi?
Tamam da. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş ya.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Yavaş yavaş. Biraz. Biraz sen tamam biraz çık oradan. Çık oradan. Biraz sen çık oradan. Çık oradan çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı yere atar. Biraz yap abi.
Durma. Sence takayım boğazını. Erzen akşam kendin izlersin. Amcam dün bu ağacı kesmeye karar verdi. Karar verdikten sonra da kestik ağacı. Dedi torunumu nasıl taşıyacağız? Dedi vinç çağırayım. Dedim amca vinci çağırmaya ne gerek var, ben buradayım. Ya olur mu torunum işte bunu nasıl çıkaracağız? Dedim abi ben çıkarım onu. Tabii her şeyi güzel ayarladık. Ağaç kesimini falan aldı güzel güzel bir şekilde. Bu sefer taşımaya başladım onları tabii. O şekilde yola çıkardım onları güzel. Arabaya koyduk. Şimdi buradan Cumhurbaşkanıma, Selam iletiyorum. Onu çok seviyorum. Bu Allah'ın verdiği kuvveti onun için her zaman hazır Rambo. Her zaman onu çok seviyoruz. Ondan buradan bir de ona dua ediyorum. Çok dua ediyorum. Üç çocuk dedi, benim altı çocuk var. Ya o saraya bir de bir nasip inşallah böyle hanımla bir ben değil yani böyle altı çocuklu olan anneleri babaları böyle bir çağırırsa çok mutlu olurum. Şehit onbaşıyı buradan rahmetle anıyorum. Tüm şehitlerimiz Allah gani gani rahmet eylesin. O kaldırılan topu onu kimse kaldıramamış ama ben onu kaldırmaya hazırım. Yani buradan onu her zaman onu kaldırmaya hazırım yani. Ben dua ediyorum. Böyle bu yaşadığım müddetçe o bombayı da ben kaldırıp nereyse onu ben fırlatacağım oraya. Öyle bu Allah bana bu gözü vermiş, o bombayı da kaldırmaya hazırım yani. Demişim elimde. Ama üç çocuk dedik, altı çocuk var benim. Bu altı çocuk ana babalar hep bir şeyde saraya bir de öyle yararım ben.
Takıldın yine 2 dakika ya.
Zahmet işleriyle. Hayır hastanede böyle koşarım. Evet, yani bugün gene yapacağımı yaptım. <laughs>